Kafasını alın.
Kaza Karabük-Zonguldak Karayolu Bolkuş mevkiinde meydana geldi. Karabük istikametine seyir halinde olan Akif Akkaya yönetimindeki 16 AC 1732 plakalı otomobil sağanak yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki toprak sete uçtu.
Teyzem korkma, tamam, geçti geçti geçti. Abi sen oradan tutup da gelebilir misin? Ayşe sen bir geliyorsun, sen bir geliyorsun. Ben şöyle diyorsun. Duruma gelsin. Tutabildin mi? Abi sen tutuyorsun değil mi ayağını? Tamam. Tamamdır abi.
Kazada sürücüyle birlikte Mürvet Akkaya ve Hamdi G yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Abi şöyle biraz daha gidelim. Biraz kaldıracağız abi. İyi mi? Ayak iyi mi?
Az bir şey daha gidelim. Az bir şey daha.
Tamam abi.
Tamam. Bir dakika.
Öte yandan aynı mevkide 41 F 4411 plakalı otomobille çarpışan 67 ZJ 661 plakalı minibüs kontrolden çıkarak devrildi. Şans eseri kazada yaralanan olmazken iki araçta da maddi hasar oluştu.
Komutanım ben de gidiyorum. Var mı?
Muhtarım, Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi. Adamlar şey istiyor bu. Görüşürüz.
48 30. Bayır Mahalle.